Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda öncelikli olarak endeksimizin güncel analizini yapacağız. Sonrasında da pazar günleri biliyorsunuz kısa vadede hızlı yükseliş beklediğim hisselerin analizini yapıyorum. Hafta ortasında da bu hisselerin güncel değerlendirmesini yapıyoruz ve tutmaya devam ediyoruz. Yoksa listemizden çıkartıyor muyuz, satış mı yapıyoruz? Bunları değerlendiriyoruz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi endeksimizde başlayabiliriz. Evet, endeksimizde dün satışlar vardı arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu için hazırlanan iddianame haberleriyle dün satışlar geldi. Şurada bir destek seviyemiz vardı. Önceki videolarımda söylediğim dokuz bin altı yüz on iki seviyesi, tam da oradan destek bulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bugün itibariyle de iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız, gördüğünüz kırmızı eğri, hemen üzerinde bir kapanış yapmış olduk. Siyah eğrimiz günlük Kaufman hareketli ortalaması dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz seviyesinde. Bu seviyenin yukarı yönlü kırıldığını görmek lazım. Bu kırılım gerçekleştikten sonra tekrardan on bin yüz yirmi bir seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Ama asıl on bin yüz yirmi bir seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra ben yeni pozisyonlar için uygun olabileceğini düşünüyorum. Ve sonrasındaki dönemde on bin sekiz yüz yirmi iki seviyelerine doğru yükselişleri bekliyorum arkadaşlar. Burada Nadaraya Watson indikatörümüzün üst seviyeleri var. on bin dört yüz seviyelerinde. Buralardan bir dirençle karşılaşabilir. Ama e, hepsinden önce dediğim gibi on bin yüz yirmi bir seviyesini yukarı yönlü kırmamız lazım. Evet, şu anda baktığımızda uzun süredir yatay bir seyir içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Alt tarafta dokuz bin altı yüz on iki, üst tarafta ise on bin yüz yirmi seviyesi. dokuz bin altı yüz on iki seviyesinin altında dokuz bin dört yüz yirmi bir seviyesinde Ichimoku bulutumuzun dip seviyesi var. dokuz bin altı yüz on iki seviyesi aşağı yönlü kırılırsa eğer bu seviyeye doğru düşüşler de görülebilir arkadaşlar. Şimdi listemizde olan hisselerin son güncel durumlarını hızlıca değerlendirelim. Garanti Bankası ile başlıyorum. Garanti Bankası'nda şuradaki yüz otuz nokta sekiz seviyesini stop seviyesi olarak belirleyebiliriz demiştim arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda olacağını söylemiştim. üç Şubat tarihinde bu seviye net bir şekilde aşağı yönlü kırıldı. Hatta günlük Kaufman hareketli ortalaması şu anda yüz yirmi sekiz nokta bir seviyesinde, bu seviyede aşağı yönlü kırıldı. Baktığımızda burada stop olduk. üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde yüzde dört nokta yirmi yedilik bir karlılıkla. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz yirmi sekiz nokta bir seviyesinde. Bu seviyeyi ve hatta yüz otuz nokta sekiz seviyesini yukarı yönlü kırmadan yeni girişler için uygun bulmuyorum. Buralardan tekrar dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirecek olursa Önümüzdeki dönemde yüz on dört nokta dört seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Tap Gıda hissesine baktığımızda Tap Gıda hissesinde henüz stop olmadık. Burada gördüğünüz regresyon kanalı içerisinde hareketine devam ediyor. Stop seviyesi olarak yüz elli dokuz nokta beş seviyesi belirlenebilir demiştim arkadaşlar. Bu seviyeye henüz düşüş görmedik. Yatay bir seyir var. Kanalın dip seviyelerinde belki de yüz elli dokuz nokta beş seviyelerine kadar bir gevşeme, oradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebilir diye düşünüyorum. Bu bölgede sizi uyarmıştım. on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde buralardan bir dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirebilir diye. E, ve o tarihten bu yana da bir türlü toparlanamadı ama hissemiz sata da dönmedi. Şu anda yüzde dört nokta altmış yedilik karlılık içerisindeyiz. yüz elli dokuz buçuk seviyesi aşağı yönlü kırılırsa yüz elli altı nokta altı seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa yüz kırk yedi nokta altı seviyelerine doğru düşüşler görülebilir arkadaşlar. Ben yüz elli dokuz buçuk seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Halkbank. Evet, Halkbank'ta da alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze baktığımızda yüzde on beş nokta seksen yedilik karlılık içerisindeyiz. Burada da on dokuz nokta seksen altı seviyesi arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmak gerektiğini söylemiştik. Ve bugün itibariyle baktığımızda hem bu seviyenin aşağı yönlü kırıldığını, hem iki saatlik Kaufman hareketli ortalamasının hem de dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasının altında kapanış yaptığını görüyoruz. Daha önce bu bölgelerden bir destek bulmuştu. Şöyle baktığımızda on dokuz nokta otuz seviyeleri bugün bir miktar altında kapanış yapmış oldu. Henüz satmamış olan arkadaşlar yarın birkaç saat takip edebilir. Eğer yükseliş gelmiyorsa burada stop olunabilir arkadaşlar. Ben buralarda stop olunabileceğini düşünüyorum veyahut da e, günlük Kaufman hareketli ortalamasına çok yakınız. Burası da beklenebilir on sekiz nokta doksan sekiz seviyesinde. Eğer burası kırılıyorsa altında da on sekiz nokta altmış dört bölgesi var. on sekiz nokta altmış dört bölgesi de aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde on yedi nokta altmış yedi seviyelerine düşüşler görebiliriz. Halkbank'ı şimdilik listemizden çıkarmayalım. Günlük Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönlü kırılırsa o zaman stop oluruz arkadaşlar. Bir yarın da görelim istiyorum. Migros'a baktığımızda evet, Migros'ta da beş yüz seksen beş seviyesini hedef seviyesi olarak vermiştik arkadaşlar. otuz Ocak tarihinde bu hedefe ulaştık ve bir türlü bu seviyeyi yukarı yönlü kıramadığımızı görüyoruz. Bir gün aşağı, bir gün yukarı, bir gün aşağı, bir gün yukarı kapanışlar yapıyor. Henüz daha iki saatlik Kaufman hareketli ortalamasının da üzerindeyiz. dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasının da üzerindeyiz. Şu anda ise alım yapılabilir dediğimiz seviyeden yüzde sekiz nokta altmış dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Az riskle takip etmek istiyorum diyen arkadaşlar beş yüz yetmiş üç nokta iki seviyesindeki dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasını takip edebilir. Burası aşağı yönlü kırılıyorsa stop olunabilir diye düşünüyorum. Altında ise beş yüz elli altı nokta iki seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalaması var. Daha fazla risk alabilirim diyen arkadaşlar bu seviyeyi takip edebilirler. Bu seviyede aşağı yönlü kırılıyorsa artık stop olmak gerekir. Böyle bir durumda beş yüz otuz buçuk seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz arkadaşlar. Bu seviyenin de kırılmasıyla birlikte alt tarafta beş yüz on üç seviyesi var. Aselsan hissesine geçtiğimizde Aselsan hissesinde de alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze baktığımızda yüzde on altı nokta doksan dörtlük karlılık içerisindeyiz. Aselsan hissesinde yetmiş altı nokta altmış bölgesinin yukarı yönlü kırılmasıyla doksan dört nokta on seviyesini hedef fiyat olarak vermiştik arkadaşlar. Oraya kadar ulaşamayıp Nadir Evas'ın indikatörümüzün aşırı alım bölgelerinden bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. Bugün itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalamamız seksen altı nokta kırk bir seviyesinde ve bu seviyenin altında ikinci defa kapanış yapmış oldu. Ben burada stop olunabileceğini düşünüyorum. Ha, yarın tekrardan dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması seksen altı nokta yetmiş üç seviyesinin üzerinde, düzeltiyorum, seksen sekiz nokta elli seviyelerinin üzerinde bir kapanış yaparsa yeni alımlar için değerlendirilebilir ama ben riske girmeyip burada stop olması gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki dönem için yetmiş altı nokta altmış seviyesine doğru düşüşler de görülebilir. Aselsan hissesini burada listemizden çıkartıyorum arkadaşlar. yüzde on altı nokta doksan dörtlük karlılıkla. T S K B hissesinde de stop olduk arkadaşlar. Hafta sonu yaptığım videoda pazartesi günü düşüş geliyorsa stop olmak gerekir demiştim arkadaşlar. Pazartesi günü düşüşle kapattı ve yüzde bir nokta kırk ikilik karlılıkla burada, e, stop olduk. Sonrasında salı günü yükseliş gelmiş olmasına rağmen bugün tekrardan ciddi bir düşüş yaşadık arkadaşlar T S K B hissesinde ve neredeyse belirlemiş olduğumuz on iki nokta altmış beş desteğine kadar gevşeme oldu. Daha fazla riske girebilirim diyen arkadaşlar için ben her zaman şu seviyeyi söylüyordum. on üç nokta on beş seviyesi. Bu seviyede aşağı yönlü kırılmış oldu arkadaşlar. Eğer ki bu seviyenin kırılmasına göre pozisyon aldıysanız şu anki on iki nokta seksen dokuz seviyesindeki fiyattan stop olmak gerekir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda on iki nokta seksen dokuz dediğimizde bu sefer de yüzde üç nokta yetmiş üçlük bir zarar durumu ortaya çıkmış oldu. Pazartesi günü düşüşle birlikte satanlar az bir miktar karlılıkla pozisyondan çıktı. Bugünü bekleyenler, daha fazla riske girebilirim diyen arkadaşlar yüzde üç nokta yetmiş üç zarar durumunda olmuş oldu. Yani şu saatten sonra daha da riske girebilirim diyen arkadaşlar varsa on iki nokta altmış altı desteğini de bekleyebilir. Burası da aşağı yönlü kırılırsa artık stop olmak gerekir. T S K B hissesini listemizden çıkartıyorum. E K G O hissesine geçtiğimizde E K G O hissesinde de hafta sonu yaptığım videoda stop seviyesi olarak buradaki Fibonacci desteğinin belirlenebileceğini söylemiştim. on dört nokta doksan bir seviyesi. Pazartesi günü bu seviyenin altında kapattı. Salı günü de takip etmek lazım. Her zaman için iki mum takip etmek lazım diyoruz arkadaşlar. Salı günü yeşil bir mum geldiği için bir gün daha beklenebilirdi. Ee, ve beş Şubat tarihinde tekrar düşüş geldiğinde burada yüzde bir nokta doksan ikilik zararla stop olduk arkadaşlar. Henüz elinde tutan arkadaşlar varsa günlük Kaufman hareketli ortalamamız on dört nokta sıfır altı seviyesinde.
Buralardan bir destek bulduğunu görüyoruz. iki gün buradan destek aldı. Fakat henüz düşüş bitmedi. on dört nokta sıfır altı seviyesi aşağı yönde kırılıyorsa henüz elinde tutan arkadaşlar varsa bu seviyenin altında stop olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir durumda yükseliş trendi de sona erer. Burada on üç nokta seksen yedi seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz var. Bu seviyede takip edilebilir. E K G hissesini listemizden çıkartıyorum. Evet, hafta sonu videomda yükseliş gelebilecek üç tane hisseden bahsetmiştim. Yeotek, Aksen ve Turkcell hisseleriydi bunlar. Şimdi onlara bakalım. Yeotek hissesinde dedik ki pazar günü yaptığımız videoda şu seviyeyi belirttik arkadaşlar. elli altı nokta on beş seviyesi, bu seviyeye doğru bir hareket gelebileceğini söyledik. Nitekim bu seviyeye doğru bir hareket geldi fakat oradan ciddi bir dirençle karşılaştı. Tekrar yönünü aşağı çevirdi. Takip seviyesi olarak günlük Kaufman hareketli ortalaması belirlenebilir dedik. yüzde elli iki nokta seksen altı seviyesinde henüz bu seviye aşağı yönde kırılmış değil. yüzde iki nokta yetmiş ikilik zararımız var. Hatta videomda dedim ki elli altı nokta on beş seviyesi da belirlediğimiz hedef seviyesinden geri döndüğünü görüyorsak o zaman da stop olunabilir dedik. Fakat öyle bir dirençle karşılaştı ki satış fırsatı vermedi maalesef. Şu anda takip etmemiz gereken seviye elli iki nokta seksen altı seviyesi. Bu seviyenin altında elli bir nokta doksan beş seviyesinde de destek bulabilir. Ama bu seviyeyi beklemeye gerek olmadığını düşünüyorum. elli iki nokta seksen altı seviyesinin altında iki defa düşüşle kapanış gelirse stop olmakta fayda var arkadaşlar. elli bir nokta doksan seviyesi de aşağı yönde kırılırsa önümüzdeki dönemde şuralardan destek bulduğunu görüyoruz. kırk dokuz seviyesinden buralara doğru bir düşüş gelebilir. Onun da altında kırk altı nokta altmış sekiz seviyesi var. Bir diğer hissemiz Aksen. Aksen hissesinde de pazar günü yaptığım videoda kırmızı eğri olan iki saatlik Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde iki saatlik kapanış görüyorsanız pazartesi günü için o zaman alım yapılabilir dedim. Fakat pazartesi günü zaten direkt düşüş geldi. Hiç pozisyona girmeden listemizden çıkartıyor olacağız. Baktığımızda belirlemiş olduğumuz otuz sekiz nokta yetmiş desteğinden bir destek bulmuş gözüküyor. Fakat hala da iki saat dört saatte günlük Kaufman hareketli ortalamalarının altındayız. Düşüş sona ermiş değil. otuz sekiz nokta yedi seviyeleri aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde otuz altı nokta yirmi dört seviyelerine düşüşler görülebilir. Biz Aksen hissesini listemizden çıkartıyoruz. Evet, son olarak Turkcell'e bakıyoruz. Turkcell hissesinde de pozisyona giriş koşulu olarak dedik ki yüz sekiz nokta dört seviyesi. Bu seviye yukarı yönlü kırılması lazım. Üzerinde iki günlük yükselişle kapanış görmemiz lazım dedik. Ancak o zaman pozisyona girilebilir ve sonrasında yüz on beş nokta beş seviyesine yükseliş hedefim olduğunu söyledim arkadaşlar. Fakat pazartesi gününden beri bir türlü belirtmiş olduğum yüz sekiz nokta dört seviyesini yukarı yönlü geçemediğimizi görüyoruz. Dolayısıyla henüz pozisyona girmedik. Sadece takip amaçlı Turkcell hissesini listemizde bırakacağım. Eğer ki yüz sekiz nokta dört seviyesini yukarı yönlü kırarsa yeni pozisyona girilebileceğini düşünüyorum. Elinde olan arkadaşlar varsa günlük Kaufman hareketli ortalamasını takip edebilirler. yüz dört nokta beş seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda yüz iki nokta yedi seviyesinde düşüş görülebilir. Onun da altında doksan sekiz nokta seksen beş seviyesi var.
yüz iki nokta dört seviyesi aşağı yönlü kırılırsa doksan sekiz nokta seksen beş seviyesi düşüşler görülebilir. Hafta sonları cumartesi günü orta ve uzun vade için ucuz bulduğum hisselerin videosunu yapıyorum arkadaşlar. Uyguladığımız çok güzel bir strateji var. Pazar günleri ise kısa vadede yükseliş beklediğimiz hisseleri analiz ediyoruz. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.